Merhaba, bugün sanat dünyasında bitmeyen bir tartışmaya değineceğiz. Modern sanat gerçekten sanat mı? Picasso'nun sıradan bir horoz çizimi ya da bir galerideki basit renk lekeleri. Peki bunlar neden sanat olarak kabul ediliyor? Ben de yapardım dediğimiz modern sanat eserinin ardında ne var? Hazırsanız sanatın anlamını ve modern sanatın arkasındaki düşünceleri keşfedelim. Geçmişte sanat genelde gerçekliği mümkün olduğunca doğru yansıtmak için yapılıyordu. Ressamlar Rubens ya da Dürer gibi ustalar ayrıntılara hayran bırakan eserler yaratıyorlardı. Ancak on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda sanat bir dönüm noktası yaşadı. Sanatçılar doğru ya da gerçek olanı çizmek yerine duygu, düşünce ve ifadeyi ön planda tutmaya başladılar. İşte bu noktada modern sanat ortaya çıktı. Artık mesele sadece güzel görünen değil, insanı düşündüren veya duygulara dokunan eserler yaratmaktı. Örneğin Picasso'nun çizdiği bir horoz sıradan bir karikatür gibi görünebilir. Ama bu çizimde horozun kibrini ve saldırgan tavrını hissetmemizi ister. Yani mesele gerçeklik değil, anlamdır. Peki, neden modern sanat bu kadar çok eleştiri alıyor? İnsanlar genelde şu soruyu soruyor. Bu kadar basit bir şeyi ben de yapardım. Modern sanat eserleri bazen bir çocuğun çizimi kadar basit görünebilir. Ama burada sanatçının asıl amacı teknik mükemmeliyet değil, bir fikri veya duyguyu ifade etmektir. Örneğin Walt Disney'in Mickey faresini düşünün. Hiç kimse onun kadar gerçek bir fareye benzediğini iddia etmez. Ama yine de herkes onu sever. Çünkü hissettirdiği şey gerçektir. Aynı şekilde modern sanat eserleri de doğru çizim kaygısını bir kenara bırakır ve hissettirmeye odaklanır. Modern sanat sadece dışarıdan görüldüğü kadar basit değildir. Sanatçılar bir eser yaratırken doğru dengeyi ve ifadeyi bulmak için uzun uğraşlar verir. Örneğin Raffaello'nun Çayırdaki Meryem tablosunu ele alalım. O tabloyu yaratırken Raffaello'nun yaptığı taslaklara baktığımızda figürlerin duruşunu, ifadelerini ve dengelerini bulmak için defalarca deneme yaptığını görüyoruz. Modern sanatçılar da aynı şekilde çalışır. Ancak onların amacı bir figürün fiziksel güzelliği değil, eserle bir duygu veya düşünce uyandırmaktır. Modern sanat gerçekten sanat mı? Bu sorunun cevabı belki de bizim bakış açımızda gizli. Sanat, kişisel bir ifade alanıdır. Herkes için aynı anlama gelmek zorunda değildir. Eğer bir eser sizi düşündürüyor ya da duygularınızı harekete geçiriyorsa o bir sanat eseridir. Peki siz modern sanat hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bu arada bu tarz videoları görmeye devam etmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.